Diyarbakır'da elektrik akımına kapılan otuz üç yaşındaki kadın hastanede yakınları tarafından imza karşılığında sedye ile çıkarılarak bahçede toprağa gömüldü. İnsanı dehşete düşüren anlar Selahattin Eyyübi Devlet Hastanesi'nde yaşandı.
Ha, bir de soymuşlar.
Hastayı toprağa gömüyorlar.
Kadın bu sefer şeyi soymuş.
otuz üç yaşındaki kadın elektrik akımına kapılarak ambulansla hastanenin aciline getirildi. Burada yakınları sağlık görevlilerinin müdahalesini reddederek imza karşılığında sorumluluğu üstlenip hastayı acilden çıkardı. Sedye ile hastanenin acilinden çıkarılan kadın yakınları tarafından hastanenin bahçesine kazılan toprağa gömüldü.
Hocam kadının arkası şeyi hepsi toprak.
Hastane çalışanlarının durumu fark etmesiyle durum polise bildirildi. Kısa sürede çok sayıda polisin geldiği hastane bahçesinde gerginlik yaşandı.
Ha, bir de soymuşlar.
Hastayı toprağa gömüyorlar.
Kadın bu sefer şeyi soymuş.
Kadının ailesiyle güvenlik güçleri arasında yaşanan gerginlik cep telefonu kamerasına yansırken aile bireyleri elektrik akımına kapılan kadını iddiaya göre hastaneden alarak başka bir alanda vücudundaki elektriği almak için toprağa gömdüğü ileri sürüldü. Hastane bahçesine kazılan alansa görevliler tarafından kazma ve kürekle kapatıldı.